Keçinin, tavşanın işimiz ne?
Var ya. Ya bu şeyin
Ben ruhsatını da aldım nasıl?
Ne pişireceksin lan bize analık?
Biraz çok ateşli yanıyor o. Yok, ben ayarlarım.
Bugünkü menümüzde saç kavurma var.
ayarla işte.
Saç kavurma.
O kadarını da size ayarlayın.
Arkadaşlar tahtayı bulamadığımız için tavada kıyıyor.
İdare edin.
<laughs> İdare ediyor.
Yokluğun şeyi farklıdır yani.
Yapacak bir şey yok.
Önemli olan işi görmek.
Evet.
Yok ya fazla. Çok yanmıyor ya. İyi.
Böyle işte öyle yanmıyor gibi görünüyor ama çok iyi yanıyor şu anda onun altı.
Yo iyi iyi. Elini bir koyacaksın oraya değil mi?
Allah.
Hiçbir şey kalmaz lan ya. Yeri atıyor ya. Beni mi çeken la?
Hele.
La çekmeyin ya.
Niye, günah mı?
Tuhaf tuhaf işler yapıyorsunuz ondan sonra ama.
Evet. <laughs> Bip.
Bip.
<laughs> Kaldı burada zaten.
Sansürlü bölge.
Sabah siz uyurken var ya yine kopası. <laughs>
İnek obası uyan.
O çadırı rüzgar götürmez değil mi?
Rüzgar götürürse sizi de götürür dayıoğlu, ben size söyleyeyim.
Geçen sene
Semih ağzını kapat.
Ama bak çok güzelmiş ama.
Sabaha kadar uyuyamam.
Yusuf abi geçen sene şuradan bir şey Ahmet abimi çekmişler.
He?
Bir su geliyorum şurada. Videosunu izledim. Bildiğin çağlıyor şu mağaranın içinde.
Abi ikinci ayda zaten şurada bir su vardı. Bak daha taşlarla belli.
Şu mağaranın orada şey mağara diyorum tepe.
Belli ya azalıyor. Tam su yok.
Ramazan.
Yağış yok.
Taşın oradaydı yani.
Abi İsmail sen ikinci ay diyorsun.
Nereye gidecek su?
İkinci ay kış ayı zaten hemşerim.
Hemşerim kış ayda yağmur mu yağdı, kar mı yağdı?
Tabii.
Ya ufak tefek şişitmese de o kadar bu kadar sıcak olmadı.
İşte
Ama yine bunlara yağmıştır ya.
evet olabilir.
Balık tutmuşlar mıdır hayır bunlar?
Abi 55 yaşındaki ebe o taşın üstünden atçek yapıyor.
Yok şuradan şeyle olta bulabiliriz ya.
Bulursun.
Ulan derler
İsmail burası neresi?
Benim makineyle.
en iyisi tırıvırı.
Makine var bulabilirim belki.
İbradı Üzüm Deresi.
İbradı Üzüm Deresi.
Makine varsa şey de var. Makine varsa Maps ıvır zıvır var.
Ne?
Maps, silikon var.
Olta ipi bulmamız lazım.
Yok yok şurada.
Balık vardır da yukarıdaki çiftlikte
Şurada 2 metre
Ortak biz yarına mangalı
çiftlikten kaçanlar
olsa yeter bize.
şeyde aldık.
gelir buraya.
Patlıcan da aldık.
2 metre olsa yeter.
İyi olmuş kardeş. Ben onu söyleyecektim, unuttum.
Kapıyı alacağım. Düzgün kapıya yok da almadım o yüzden.
Yolda gelirken Semih'e sordum. Aldık abi deyince.
Neyse bu geceyi burada geçirelim de yarın Allah kerim.
Kapıya mi?